Taksi lazımdır abi. Yolla, bir taksi yolla. Gönlüm eğlensin, gezip yol. İçim biraz acelem var benim Yolda kalmak istemem konfor beklerim Taksici solla biraz acelem var benim Geç kalmayı hiç sevmem hizmet beklerim Yolla bir taksi yolla yetiştirmeli şoförlerim Akasya yollar sarı melekler. Buyurun Akasya durağı. Anlaşıldı efendim. Hemen gönderiyorum. Biraz hızlı gidebilir misiniz şoför efendi? Ayıp ettin abla. Tek rakibim var. O da Türk Hava Yolları. Taksicilik zor iştir da çeşit çeşit insanla muhatap olaysın. Atla anneciğim. Kiminin parası kimanın ayır Taksici biraz acilen var benim. Yolda kalmak istemem, konfor beklerim. İşte kalsın Şener Bey, neredeyse geldik. Lütfen sağda ineyim, trafik müsait. Yolla, bir taksi yolla, bırakma beni. Şimdi yolla Taksi bekler, Akasya yollar, sarı melekler. Yolla, bir taksi yolla, yolla, kaldık yollarda. Solla, taksici solla, solla, kaldık yollarda. Bereket versin efendim, yine bekleriz.